TOGG'un içinden çıkan lastik tamir kiti. Böyle bir sıvısı var. İşte şişirme pompası. Kullanım kılavuzu. Bu arada ürün Malezya'da yapılmış. Kullanım kılavuzunda İngilizce. Burada Türkçe olması da gerekirdi bence. Bu lastiğe takılan kısmı. Kablosu da bayağı uzun. Bu da on iki voltluk girişe takılıyor. Bagajda da böyle bir giriş mevcut. Bu şekilde kullanılıyor. Bu kısmı lastiğe hava basacak.